Lütfen videoyu beğenerek kanalımıza destek olunuz. Herkese bol şanslar.
Koşu numarası iki. Tarih yedi Eylül iki bin yirmi beş. Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada on bir numaralı at ve altı numaralı at. Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız dört numaralı at yazabilirsiniz. Koşu numarası üç. Tarih yedi Eylül iki bin yirmi beş. Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada beş numaralı at tek. Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız altı numaralı at, iki numaralı at yazabilirsiniz. Koşu numarası dört. Tarih yedi Eylül iki bin yirmi beş. Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada bir numaralı at tek ve en son olarak da altı numaralı at, beş numaralı at yazabilirsiniz. Koşu numarası beş. Tarih yedi Eylül iki bin yirmi beş. Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada on numaralı at ve altı numaralı at. Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız yedi numaralı at yazabilirsiniz. Koşu numarası altı. Tarih yedi Eylül iki bin yirmi beş. Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada iki numaralı at, on bir numaralı at ve on üç numaralı at yazabilirsiniz. Koşu numarası yedi. Tarih yedi Eylül iki bin yirmi beş. Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada bir numaralı at, beş numaralı at ve on dört numaralı at yazabilirsiniz. Koşu numarası dört. Tarih yedi Eylül iki bin yirmi beş. Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada on numaralı at, altı numaralı at ve üç numaralı at yazabilirsiniz. Koşu numarası beş. Tarih yedi Eylül iki bin yirmi beş. Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada iki numaralı at ve sekiz numaralı at. Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız dokuz numaralı at yazabilirsiniz. Koşu numarası altı. Tarih yedi Eylül iki bin yirmi beş. Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada bir numaralı at tek ve en son olarak da dokuz numaralı at, dört numaralı at yazabilirsiniz. Koşu numarası yedi. Tarih yedi Eylül iki bin yirmi beş. Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada bir numaralı at ve on numaralı at. Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız on iki numaralı at yazabilirsiniz. Koşu numarası sekiz. Tarih yedi Eylül iki bin yirmi beş. Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada dokuz numaralı at tek. Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız bir numaralı at, iki numaralı at yazabilirsiniz. Koşu numarası dokuz. Tarih yedi Eylül iki bin yirmi beş. Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada dokuz numaralı at, altı numaralı at ve sekiz numaralı at yazabilirsiniz.
Koşu numarası iki. Tarih yedi Eylül iki bin yirmi beş. Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada dört numaralı at, üç numaralı at ve yedi numaralı at yazabilirsiniz. Koşu numarası üç. Tarih yedi Eylül iki bin yirmi beş. Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada üç numaralı at ve yedi numaralı at. Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız altı numaralı at yazabilirsiniz. Koşu numarası dört. Tarih yedi Eylül iki bin yirmi beş. Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada beş numaralı at tek. Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız üç numaralı at, sekiz numaralı at yazabilirsiniz. Koşu numarası beş. Tarih yedi Eylül iki bin yirmi beş. Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada dört numaralı at tek ve en son olarak da bir numaralı at, altı numaralı at yazabilirsiniz. Koşu numarası altı. Tarih yedi Eylül iki bin yirmi beş. Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada altı numaralı at ve beş numaralı at. Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız bir numaralı at yazabilirsiniz. Koşu numarası yedi. Tarih yedi Eylül iki bin yirmi beş. Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada yedi numaralı at, bir numaralı at ve iki numaralı at yazabilirsiniz.